Değil mi? Elbette zalim. İnna kezalike nef'alu bil mücrimin. İşte biz mücrimlere böyle yaparız. İnnehum kanu izâ qîle lehum la ilahe illallah yestekbirun. Biz onlara dünyada la ilahe illallah deyince kibirleniyorlardı. Biz onlara dünyada la ilahe illallah deyin deyince kibirleniyorlar, müstekbir davranıyorlardı. Bakın, Adem aleyhisselamdan bu yana hangi peygamber la ilahe illallah davetiyle topluma gelmişse ki bütün peygamberler o davetle geldi. Peygamberin davetlerinden en çok tepki gören cümle işte bu cümledir. La ilahe illallah cümlesidir. Acaba biz öteki toplumları bırakalım, sadece Mekke müşrikleri üzerinde şöyle bir akıl yürütelim. Acaba niye bu cümleyi söylemeye yanaşmadılar? Bakın, kimileri demişler ki o toplum, yani Mekke toplumu yasalarına bağlı, işte adetlere, törelere bağlı bir toplumdu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sözünü söyledikleri zaman yasalarının, adetlerinin çiğnendiğinin farkına varıyorlar. Onun için bu cümleyi söylemeye yanaşmıyorlardı filan demişler. Hiç de öyle değil. Çünkü yasalarını, yönetmeliklerini, adetlerini en çok yiyen toplum, onlara en çok saygısızlık yapan toplum o toplumdu. O tutmadı. Kimileri demişler ki acaba putlarına karşı çok saygılıydı Mekke müşrikleri. La ilahe illallah deyince tüm putları reddetmeleri gerektiğini anladılar da çok sevdikleri putlarından vazgeçemedikleri için mi bu kelimeyi söylemeye yanaşmadılar? Öyle de değil. Bakıyoruz ki bir tek put yok ki, binlerce put var. Her ailenin ayrı putu, her ailenin her üyesinin ayrı putu, bir yığın put var. Üstelik biri diğerinin putunu reddediyor, hiç de tepki görmüyor. Puta ayrılan yiyecekleri çalanlardan tutun da puta ayrılan malları alanlara varıncaya kadar, yolculukta helvadan yaptıkları putları acıkınca yiyenlere varıncaya kadar böyle bir toplum. Hatta adam babasının katilini öldürsem mi öldürmesem mi diye putunun karşısına geçiyormuş, fal oku çekiyormuş. İstediği cinsten bir hüküm çıkmayınca da başlıyormuş sövüp saymaya. Ulan alçak diyormuş puta. Öldürülen senin baban değil de böyle davranıyorsun. Öldürülen benim babam. Senin baban öldürülseydi elbette böyle davranmazdın diye puta sövüp saymaya başlıyormuş. Yani puta saygılı bir toplum da değil. Onu da bir kenara koyduk.
Acaba Allah'ın Resulü onlara bilmediği bir Allah'tan mı söz etti? Bilmedikleri, tanımadıkları bir ilaha mı çağırdı ki La ilahe illallah deme cesaretini bulamadılar? Hayır, öyle de değil. Çünkü Mekke toplumu Allah'ı biliyordu. Biliyorsunuz o dönemde Kabe'nin ismi Beytullah, Allah'ın evi. Hatta Ebrehe ordusuyla Mekke'ye yürüyünce Kabe'nin avlusuna girdiler. İkindiye kadar Kabe'nin örtülerine yüz sürüp şöyle dua ettiler. Ey bu beytin Rabbi. Bakın Allah'ı biliyorlar. Ey bu beytin Rabbi. Şu gelen düşman karşısında şu putların bize karşı sağlayabileceği hiçbir nane yok. Biz bunu biliyoruz. Farkına varıveriyorlar. Tehlike büyüktü ya. O ana kadar tapındığı putlar gözlerinin önünde sıfıra iniyor. Şunların diyorlar bize karşı sağlayabileceği bir nane yok. Ey bu beytin sahibi, bu beytin Rabbi. Evini koru, namusunu koru. Namusun sebebiyle, evin sebebiyle bizi de koru diye Allah'a dua ediyorlar. Allah'ı bilen insanlar. Acaba Peygamber Efendimiz'e mi güvenemediler? Yani bu ileride başımıza reis olursa bize zulmeder, bizi sömürür diye Peygamber Efendimiz'e mi güvenemediler? Öyle de değil. Çünkü kendileri bizzat riyaseti peygamberimize teklif edenler. Gel ey Muhammed, eğer reis olmak istiyorsan gel seni başımıza reis yapalım. Teklifini bizzat kendileri yapıyorlar. Muhammedül Emin diyorlar. Kabe'nin tamiri esnasında Hacerül Esved'in yerine konulması konusunda onun hakemliğine hepsi razı oluyor. Öyle de değil mesele. Peki ne ya mesele? Bakın mesele şu. Bir defasında geliyorlar. Ey Muhammed, yeter ki şu aramızdaki arbede bitsin. Ne istersen yapalım, gel anlaşalım. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki, yahu ben sizden fazla bir şey istemiyorum. Ben sizden sadece La ilahe illallah Muhammedun Resulullah cümlesini söylemenizi istiyorum deyince birdenbire müşriklerin yüzü güldü. Dediler ki babayın hatırı için ey Muhammed bir değil on cümle söyleyelim. Bir değil yüz cümle söyleyelim. Eğer mesele bu kadar basitse niye bu aramızdaki kavga? Söyle o cümle neyse söyleyelim. Allah'ın Resulü buyurdu ki La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Buyurun söyleyin deyince daha peygamberimizin ağzından bu cümlenin döküldüğünü duyan Mekke müşrikleri hemen ayağa kalktılar. Kıpkırmızı kesildiler. Elbiselerini omuzlarına attılar. Yılandan, çıyandan, akrepten ürkmüş gibi dediler ki vallahi ey Muhammed sen bizi çok ağır bir sorumluluğun altına çağırdın. Sen bizi çok ağır bir taahhüdün altına imza atmaya ya da çok ağır bir taşın altına elimizi sokmaya çağırdın. Vallahi biz ebediyen bu cümleyi söylemeyiz, bu yükün altına girmeyiz deyip çekip gittiler. Burada bir nokta koyuyoruz ve soruyoruz. Az evvel ne demişti bu adamlar?
Yahu bir değil on cümle söyleyelim, bir değil yüz cümle söylüyorum. Nedir o diye sormuşlardı. Peki kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi duyunca niye ürktüler? Ha, bakın, la ilahe illallah dediniz mi? Allah dışındaki bütün tanrıları, bütün ilahları, bütün tanrıçaları reddetmiş oluyorsunuz. Yani kendi hayatınız üzerinde kendinizin egemenliği de bitiyor, kendi iradeniz de bitiyor. Sizin gibi bütün varlıkların, Allah dışında bütün varlıkların, bütün kurumların, bütün sistemlerin egemenliği bitiyor ve siz boynunuzdaki kulluk ipinin ucunu sadece Allah'a veriyorsunuz. Artık ondan sonra vallahi benim bu işe aklım yatmadı, ben bu işi anlayamadım, bu benim zevkimi okşamadı, bu benim klasıma ters düştü diye itiraz etme hakkınız yoktur. Bitti. Başta itiraz edin, başta kelime-i tevhidi söylemeyin. İşte kafirler söylememiş, keyiflerine göre bir hayat yaşama hakları var. Sonunda, sonunda kendi sorumluluklarını kendileri yükleneceklerine göre diledikleri gibi yaşarlar. Ama biz la ilahe illallah demişsek o zaman artık bizim için muhayyerlik hakkı kalmamıştır. Biz Allah ve Resulünün istediği şekilde bir hayat yaşamak mecburiyetindeyiz. Bunu benim aklım almadı, bunun benim keyfim almadı deme yetkimiz de hakkımız da yoktur. Ebu Cehil geliyor bir ara, ey Muhammed.